Selamünaleyküm değerli Arapça severler. Dersimize hoş geldiniz. Her birinize de hayırlı akşamlar diliyorum. Bu akşam yine El Cezire kanalından teknoloji alanıyla alakalı bir parça okuyacağız. Bakalım teknolojiyle ilgili ne gibi kavramlar karşımıza çıkacak. Gerek harfi cerli fiiller olsun veya kalıp ifadeler, bunlar üzerinde e, bu akşam bir parça işleyeceğiz. Her zaman olduğu gibi şurada manşetimizi çözümledikten sonra haberin akışına geçeceğiz. Bakalım. Hel yumkinu lizzekâil istinâiyyi ettevassuta. Emkene yumkinu li harfi cerle beraber kullanıldığında ebilir, abilir manasını taşır. Hel yumkinu lizzekâil istinâiyyi, yapay zeka, istinai endüstriyel, yapay manasında kullanılır ama artık şu anda direkt yapay denilir. Yapay zekaya zeka yapabilir mi ya da onun için mümkün müdür? Neyi yapabilir mi? <clears throat> Et-tevassuta ara buluculuk. Vasat biliyorsunuz orta demek. Et-tevassutu ara buluculuk. Yani ortada bir çatışma varsa iki tarafı uzlaştırmaya çalışma durumu, buna arabuluculuk diyebiliriz. Arabuluculuk yapabilir mi?
Hakim Hoca o faildir ya.
Hel yumkinu tevassutu lizzekâil istinâiyyi şeklinde mi okuyalım?
Evet hocam.
Hel yumkinu e,
Yani mümkün olan nedir?
arabuluculuk kimin için?
İşte.
Lizzekâil istinâiyyi. E, o zaman arabuluculuk yapay zeka için mümkün müdür? Buradaki soru işaretiyle beraber. Nerede? Fessıraati afdal minel beşeri. Sıraat, sıra'un kelimesinin, sıraatun kelimesinin çoğulu e, çatışmalar demek. Nizaat manasında. Afdal daha iyi. Minel beşer insandan. Yani yapay zeka insandan daha iyi arabuluculuk yapabilir mi? Ya da arabuluculuk kendisi için mümkün müdür? Bakalım. Evet, özel bir isim geçiyoruz. El Cezirat El İngiliziye. Ee, El Cezire kanalının El Arabik kısmı olduğu gibi El İngiliziye kısmı da bulunuyor malumunuz. Bakalım ne demiş? Diplomasiyun, diplomasiyun yetecevvelûne havlel alemi. Diplomatlar.
Yete, tecevvele yetecevvelu tecevvul, gezmek, dolaşmak. Dolaşıyorlar, geziyorlar. Nerede? Havlel alemi, dünyada artık dünya çevresinde demektense direkt dünyada dolaşıyorlar diplomatlar. Dünyada dolaşıyorlar. Vel içtima'atu sirriyetu galiben la yetimmul i'lanu anha ebeden. Gizli toplantılar, genellikle gizli toplantılar, la yetimmul i'lanu. Bizim yine kullandığımız bir kavram. Temme yetimmudan sonra gelen mastarı edilgen hale getiriyorduk. Mazi ise mazi anlamı, müzari ise müzari anlamını veriyorduk edilgen haliyle. Yayınlanmıyor. Efendim. Hacı hocam var, var mı şey?
Ben bir şey demedim hakim hocam.
Ebed. Tamam, bir ses geldi. Peki.
Bağlar, cihaz bağlar.
Ebeden kesinlikle,
Hadi.
e, asla manasında verebiliyoruz.
Niye göster?
Bir arkadaşın mikrofonu açıktır.
Tamam, kapattık. Evet, asla ya da kesinlikle el-i'lanu an bir şeyin duyurulması, bir şey hakkında e, reklam yapılması, duyuru yapılması demek. La yetimmul i'lanu anha hakkında duyurulu ya duyuru yapılmıyor ya da duyurulmuyor. Evet. Ala meda kurunin. Kurun, karnun kelimesinin çoğulu asır, asır demek. Asırlar, kurun. Asırlar boyunca. O da bir tabirdir. Ala meda. Boyunca manasında. Ala meda kurunin. Asırlar boyu, asırlar boyunca. İ'temede fennul vesatati fin nizaati ala meharatin insaniyetin dakikatin. İ'temede, ya'temidu ala harfi cerle beraber kullanılır. Burada da kullandığını görüyoruz. Bir şeye dayanmak demek. Kim dayanıyor? Fennul vasatati, arabuluculuk sanatı. Fen sanat demek. El vasatat arabuluculuk. Arabuluculuk sanatı dayanıyor. Bu neredeki arabuluculuk sanatı? Fin nizaati, çatışmalardaki, az önce çatışma manasında bir de ne gelmişti parçada hemen bakalım. Sıraat. Şurada gördüğünüz gibi. Sıra, sıraatun ve nizaatun ikisi de aynı anlamda kullanılır. Çatışma demek. Mesela mintıkatun nizaati, çatışma bölgesi. Nizaat, bu çatışmalardaki Ara buluculuk sanatı dayanıyor. Hatta dayandı, i'temede. Asırlar boyunca dayandı. Neye dayandı? Şuna. Ala meharatin insaniyetin dakikatin. Dakik, ince, hassas, titiz gibi manalarda kullanılıyor. Evet Hacer Hocam, sesinizi de kapatmış olduk. Ee, yeni gelen arkadaşlara da duyuralım. Ses kayıtta olduğu için, yani dersimiz kaydedildiğinden dolayı YouTube'a da atıyoruz. YouTube'daki arkadaşlar dersi daha rahat dinleyebilsinler diye sorularınız olmadığı sürece mikrofonlarınızı kapalı tutmanız çok iyi olur. Tekrardan teşekkür ederiz diyelim ve devam edelim. Dakika kelimesi için dedik ki hassas, titiz, ince gibi manalara geliyor. Biz buraya hassas diyebiliriz. Hassas veya e, titiz. Hassas insanlık becerilerine dayanıyor. İ'temede ala şeklinde kullandı. Ne zamandan beri? Bed'en min anasiri min anasira basitatin, basit unsurlardan başlayarak. Ne gibi basit unsurlar? Mislu keyfiyeti tavasulil basariyi vel istima'i bi'inayetin. Et-tavasulul basari, görme e, iletişimi. El istima' duyma. Görme ve işitme bi'inayetin özenli bir şekilde, özenle görme ve işitme iletişimi gibi basit unsurlardan başlayarak nereye? İlâ iktişâfi tehavvulâti fil avatifi. Duygulardaki değişikliğe vel işarati dakikati minel muaridin. Muarid, muhalif manasında da kullanılır. Rakip manasında da söyleyebiliriz. Rakiplerden ki ince e, işaret, buna sinyal de diyebiliriz. E, muhaliflerden veya rakiplerden gelen ince, hassas, az önce yukarıda da vermiştik, sinyaller ve duygulardaki e, değişime, tehavvulat, değişim manası, manasında da kullanılır. Duygulardaki değişimin ortaya çıkmasına kadar e, basit unsurlardan başlayarak şeklinde geçiyor. Hemen şurada önemli dikkat etmemiz gereken nokta bed'en min ila ile kullanılıyor. Bir şeyden bir şeye.
Bede'tu min sahifetil ula ila sahifeti es-sabi'a şeklinde. Birinci sayfadan başlayarak sekizinci sayfaya kadar. Qara'tu el-Kur'ana ev qara'tul kitabete, kitabe şeklinde söyleriz. Vel-an şu anda ta'ammelu mecmu'atun mutezayidetun min ruvadil a'mali. Vel-an şu anda ta'ammelu çalışıyor. Mecmu'atun bir ekip, bir grup. Mutezayidetun giderek artan bir grup. Mutezayiden. Zaten tezayüt, ziyadeden düşünelim. Fazlalaşma manasında. Giderek artan, fazlalaşan bir ekip çalışıyor. Bu ekip kimden? Min ruvadil a'mal. Dikkat ettiyseniz bir ara şey derslerinde ruvadı biz astronot olarak kullanmıştık. Mesela raidul fada astronot olarak. Raid normalde nedir? Öncü demek. Lider, öncü. Ruvadul a'mal iş öncüleri. Biz bunlara iş insanları da diyebiliriz. İşte ön plana çıkan kişiler manasında. Başka vel hubara habirun kelimesinin çoğuludur, uzmanlar demek. Evet. E, iş insanları ya da iş önderleri ve uzmanlardan e, artarak çoğalan bir ekip çalışıyor şu anda. Neyin üzerinde çalışıyor? Ta'melu ala harfi cerle kullandığını görüyoruz. Bunun üzerinde çalışıyor. Neyin üzerinde? Ala tarhi mecmuatin cedidetin musiratin minel edevati fi alemi hallin nizaati şeklinde devam ediyor. Tarh sunmak demek. Sunmayı, sunma üzerinde çalışıyorlar. Neyin sunulması? Mecmuatin cedidetin musiretin. Musira dehşet verici, heyecanlandırıcı gibi manalar var. Yeni bir e, grup, bir takım. Neyden bir takım veya bir grup? Minel edevati araçlardan bir, buna biz paket de diyebiliriz. Cansız bir varlık olduğu için bunu söyleyebiliriz. Araçlardan e, heyecan verici yeni bir paketi sunmaya çalışıyorlar. Fi, fi alemi dünyada. Hallin nizaati çözüm e,